Sen. Murat at.
Sen ben eğilmedim mi? Kanki ben yavaş vurdum lan, parası
Devam.
Tamam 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 anladım da.
gelmedi. Allah kahretsin. Sen de. Kanki herkes kırıp şeyden geçecek.
Ya.
Murat.
Oğlum daha yeni daha yeni olduydu ya.
Hadi baba. Yok yok acımayacak. Islak havlu. Bacağı da.
Bacağım.
Çabuk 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 hadi.
Dur. Bir dakika bir dakika bu zevki benim satmam lazım. Tam şuraya şöyle kare.
Buraya değil mi?
E gene hepsini yapıştırdın, kendini kurtardın.
Gözünüze kurban olayım, yavaş yavaş.
Şöyle şu dur dur. Dur ben ağdacıda çalıştım.
Oğlum sen de çalışmadığın yer kalmadı. <laughs> Yapma.
Ne kadar sıcak o kadar şey.
Yapma.
Kerim.
Haber verin lan. Hayatımda ilk defa tadacağım.
Başla.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Ay ay ay.
Az çekerse kılı kalacak orada. Benimkisi pasparlak.
Az az çekmez zaten.
Bak ben sana da bir daha yapıştırırım. Olmadı.
Olmaz, yeter yeter bu da.
Yandım anam.
Gel gel gel.
Adalet mi bu şimdi?
He?
Bana bak.
Gel gel.
Eee ada kalmadı.
Kendini kurtardı. Sana taş kağıt makas dedik.
Şansını kır.
Emir de, Emir de, Emir de. Ağda yok mu Emir de?
Adam bitti.
İki katı.
Kırbaç.
Kırbaç.
Oğlum geçen sefer
Tamam, tamam.
Geç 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 geç.
hala yok. Üstte değil altta.
Oh.
Ay.
Çok güzel. Devam.
Bir kenara biraz aynı yere vurma.
Benim götüm acıdı lan.
Ben hiçbir şey yapamadım o yüzden.
Yandım bacağım.
Ya bundan sonra taş kağıt makasa dönelim ya.
Hadi be.
Hiç yapmayacak adam iki kere yaptı oğlum.
Ne demek lan?
Lan da bana...
Aha.
Emirciğim değil. <laughs> Sen bir o öyle sırayla dönelim.
Bacağı ağda yapıştır.
Bacağı ağda.
Onu mu?
Bunların ikisini bir yaptı. Hadi hadi hadi. Hadi arkadaşım.
Hadi hadi hadi.
Hadi arkadaşım lütfen rica ediyorum. Sıyır.
Çıkmıyor. Oğlum dur tamam tamam oraya yeter. Oraya yeter.
Öbürünü de yapacağım.
Onu da yapacağım.
Öbürü ne oğlum iki tane? İki
Zaten
Tamam tabii.
tane ne?
azalacak.
İki tane ne?
Zaten azalacak.
Oğlum o ne?
İki tane yapıştı.
Kankam bak şimdi. Kadınlar böyle yapıyor bak. Okşayacağım bunu, ısıtacağım.
Nasıl yapıyor? Öyle mi? Dur ben okşam.
Isıtınca yapışıyor, tamam mı?
Sen öbürünü okşa. Sen öbürünü okşa.
Oğlum.
Sen öbürünü okşa. Evet. Harika yapıyoruz. Evet. Beraber aynı anda mı yapsak?
Uzatmayın.
Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç. Çek!
Uy.
Çık çık. Çok güzel.
Demek ki bunu yedi sekiz kere kullanacağız. <laughs>
Kanka senin bacak kaymış.
Ekmek olma dünyası.
Devam.
Bu saatten sonra ceza da vermesem olur, devam.
Ben de. Devam. Devam, devam.
Oğlum bu ne ya? Bırak yavrum.
Ha pardon.
<laughs> Bırak ya.
Oo, yanıyor la.
Yanmam anam. Allah'ım.
Murat.
Oğlum iki seferde beni çekiyor. Ben bir o bir o yapıyorum burada.
Ben onu da çektim, onu da çektim Murat. Bu ıslak havlu gelene kadar Murat.
Ne diyor? Pas.
Pas, as.
Ananı satayım.
<laughs>
Şansa bak. Ben kurtardım. Sırada girer gibi.
Tamam tamam.
Yırttım. Pas çıktı.
Bence gene Murat pas geldi.
Tabii canım Emrah. <laughs>
Pas.
Ay ananı pas çıkıyor lan.
Aa! Devam devam.
Oğlum kaç tane pas yazdın?
Ya iki tane pas.
Ben de oğlum
Murat.
ben de sıraydı ama.
Ben halen atıyorum ya, düşmüyor ya.
Allah'ım ya.
Kırbaç.
Kırbaç.
Kırbaç ne?
Yapış. Şuraya gelin de arkada suratıma geldi. Sen ne yapıyorsun oğlum, şuraya yaslan.
Lan yavaş yap Allah'ına vurayım. Yavaş yap. Bak daha deminden beri yanıyorum, yapma.
Ya.
Tamam tamam yavaş yavaş.
Yamuk çeviriyor ama ya.
Emrah. İkili adamıydı.
Islak ama.
Islak havlu en sevdiğim.
Abi benim kulağım sağır biliyor musun? <laughs> O kadar batırma. Banyo yapmıyorum. Abi.
Abi niye?
Ay bak bak bak. Baba bunu keline vuralım lan. <laughs> Bunun suratına vurmayalım.
O kadar uzun mu yapıyordun? Kafamı dolamayacağım, arkaya vuracağım. Birazcık kısalt onu.
Yapıştır.
İstersen böyle vurayım.
Ha böyle vur ya.
Tamam.
Acıdı.
Tamam yok da. Teşekkür ederim.
Acıdı.
Hayır olmaz.
Acıdı.
Acıdın mı?
Bir daha gelecek.
Kurtardım bu sefer, hadi iyisin.
Ah.
O bende sıra. Emir'den sonra ben atmıyor mu?
Yok.
Yok öyle mi?
Atlama. Şu lastik kimseye gelmedi.
Onun için taş kağıt makas yapalım, cezamız hızlansın.
Allah'ım.
Oğlum ayağım yanıyor abi.
Ben bir kere lan.
Emir'cim sen kurtar.
Kırbaç.
Kırbaç.
Allah'tan iki kere gelmedi.
Mabadamızı biraz daha ön tarafa alabilir miyiz?
Ulan benim ağzıma sıçtı.
Oo!
Kameraya bak. Kardeşim.
Şey diyorlar, devam edebilir miyim? Devam edebilir
At at.
Gel. Ah, Emrah'cığım gel bakayım. Sırayla babacığım bu işler. Bana herhalde.
Kırbaç.
Kırbaç.
Oğlum bu tarafa alalım.
Bir ona, bir ona. Bir ona, bir ona.
Bu tarafa.
Tamam. Biraz yavaş vuruyor.
Yavaş vuruyor.
Yavaş vuruyor.
Yavaş vuruyor.
Gel bir de bana
Götünü o yana çevirdi.
Yavaş vuruyor.
vur.
Bak bir daha bir çöz şimdi, bir daha yapıyorum aynısı.
Ben bunun cezasını alırım senden.
Ha? Oğlum o ceza.
Cezasını alırım dedi. Tehdit etti.
Ben cezasını alırım bunu. Islak havlu.
Islak aldım.
<laughs>
Abi vurmuyorsunuz ki Murat, sen hiç acıyorsun sen.
Evet.
Lütfen.
Hayır.
Gördün mü? Ya ben de devam, devam, devam bak, bana bak.
Acıyor mu
Emir'ciğim. Ayağı ne?
Aha lastik.
Aa!
Lastik geldi.
Gel şimdi bebeğim.
Bir tane oğlum.
İki tane, iki tane. Bir tane yakmıyor.
Biriniz yaptınız.
Üç, üçünü birden patlat. Tamam mı?
Ah. Ne üçü bir oğlum manyak.
Hayır, üçü bir, üçü bir.
Hayır oğlum ne nerede üçü bir öyle mi?
Yok. Her yerim ağrıyor benim şu an.
Hayır bana ne?
Zaman geçiyor hadi.
Oğlum yok üçü bir yok.
Benim her yerim yanıyor şu an.
Hayır. Al.
Bana bırak oğlum.
Kanka.
Hayır oğlum üçü bir değil lan.
Tamam tamam tamam.
Üçü bir, üçü bir. Çek lan biraz. Çek, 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 çek.
Daha gelmiyor.
Çek beni.
Oğlum çekme.
Yandı, yandı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam devam. Ben atıyorum ben. Siz devam edin. Abi ben
Her genç kızın başına gelir abi. Büyüyünce unutursun.
Hadi bakayım.
Ama nasıl kaşındı?
Geliyor. Geliyor. Fazla geldi.
Ver şu şişeyi.
Benim var ya. Ara çek. Beni mahvedecekler.
Ya diyorum. Bundan sonra...
Murat.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum Murat.
Allah sen konuyu biliyorsun.
Üç lastik.
Kırbaç.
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 Oğlum habire kırbaç çekiyorsun ya.
He, sen, sen kırbaçta vurmamıştın buna değil mi?
Vurdun ya oğlum.
Evet, bana vurmadı.
Yok.
Bana vurmadı.
Yemin ederim vurdun. Yemin ederim vurdun.
Hiç acımadı.
Vurmadın şerefsiz.
Çıkar şunu dışarı. Çıkar şunu.
Yemin ederim. Oğlum ne yapıyorsun?
Bırak.
Tamam mı? Çekme sen gitsene ya.
Çekmiyorum
Sen git.
Oğlum niye vuruyorsun?
arkadaşlar.
Tamam oğlum.
Aldırmıyor.
Ya! Yandım anam.
Yok yok geçecek geçecek gel gel.
Yandım anam dedik ki Edalı girmeli lahmacun ama lahmacun.
Gel gel. Gel. <laughs>
Bak şimdi şöyle yapalım. Ben bir kere birisine ceza vereyim. Zaten yapamıyorum. Ne olur içimde kalmasın.
Oyna.
Devam et lan hadi.
Ya bir kere tutturamadım ya. Ee, yok yok. Ee,
Benim moralim sıfır sıfır sıfır.
En iyisi gel bakayım çocuğum. Ne diyor?
Cezayı devret. Emrah.
Ne Emrah, ceza yok ortada.
Emrah sen dev, dev,
Bir daha çevirelim.
Cezayı devret, devrettim, sana devrettim.
cezayı devretti, devretti.
Tamam da
Sen, sen, sen.
Sana devrettim.
ceza ne?
Sana devrettim.
Tamam çevireceksin.
Sana devrettim. Çevir, belirle cezanı.
Çevireceksin. Çevir devretti.
Bu öyle miydi ya?
Öyle öyle öyle. <laughs>
Islak havlu.
Islak havlu.
Ya Murat!
Yana yana yana.
Ya kulağım sağır.
Tamam yalan.
Öbür kulağına, öbür kulağına.
Tamam. Kafaya mı?
Arkasına dur, arkasına, kafasına dur.
Ne olur bir kere ben de şey.
İki saattir Murat anasını ya. Geç o.
Cezanı çektim ya.
Bu ne abi kardeşlik?
Emrah. Çekmedin, ben ben kazandım.
Ne diyor?
Pas orta.
Pas, aa vallahi pas.
Hayır değil değil. Hayır hayır böyle.
Çizgi, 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 çizgi,
Hayır böyle. Hayır.
Şey,
Çizgi.
çizgi, çizgi.
Hayır.
Tekrar yapacaksın çizgi.
Hayır. Ya tekrar atacaksın ya ıslak havlu, kabul et.
Aynen. İkisinden bir, o da o seçebilirdi. Devam et.
Tekrar.
Bir daha seç.
kafaya ıslak aldım.
Yürü, kafaya vurmam, yanağa vururum.
Ama kulağım sağ.
O zaman at. Ay ya lastik. Alo.
En sevdiğim. <laughs> En sevdiğim.
Ben alayım mı şunu?
En sevdiğim.
Bir tane.
Tamam bir tane bir tane.
En sevdiğim.
Ben küçüğüm bir tane.
Yok mu lan daha lastik?
Gel oğlum gel.
Getir şuraya.
Biraz yukarı yukarı ha.
<laughs> Ya lastik koptu. Tamam yok ama geldi, acıdı acıdı.
Yok lastik koptu. Hayır hayır lastik koptu.
Acıdı acıdı.
Doğru diyor lastik.
Acıdı abi acıdı.
Ses gelmedi. Ses gelmedi.
Abi acıdı.
Ses gelmedi.
Oldu böyle.
Yine lastik koptu. Senin. Şimdi gelmez ki bir daha.
Gelmez mi?
Emrah.
<laughs> Çıkartma.
Giymeyeyim o zaman ben giymeyeyim.
Emrah. Emrah lastik koptu. Cezayı devret.
Cezayı devret.
<laughs> Murat'a.
Hayır çevir, cezan gelsin.
Çevir de cezamı seç.
Bana mı diyor?
Ya mecbur sana devredeceğim, adam
He.
Bir daha yine yardım seni.
haklı. Oğlum mecburiyetten kardeşim, yoksa ben
Ne diyor?
Kırbaç
satmam.
Kırbaç. Arkadaş ya ben nedir bu kırbaçtan çektim ya?
Allah.
Otoban yoluna döndü götüm ya.
Arda konuşmuyorum, çocuklar da izleyecek bu videoyu.
Kaldırmasan sevinirim kanka.
Gördün mü? Sosyal, sosyal, sosyal mesaj ver.
Üfle üfle.
Üfle lan üfle.
Gel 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 makas ya.
Allah kahretsin.
Evde çalışmış.
Yok da çalışmadım.
Bu çalıştı.
Vallahi çalışmamışım abi.
Emrah.
<laughs> Gel çocuğum. <laughs> Çevir bak.
Emrah. Ne de olsa sen denk getiremiyorsun.
Tabii.
Beni seçmeyeceğin için. Ben hep seni seçeyim. Murat beni seçmez herhalde. Ayağı lastik.
Ayağı lastik.
Lastik, lastik kalmadı. Al bir tane var al.
Lastik nerede?
Tamam.
Çorabımı daha çıkarmış. Ne?
Lan oğlum abi böyle yap.
Hay. Ya. Ah! Lan burası ince.
Elimden kaçtı kanka, yoksa yapmazdım. Sen yeni atayım mı?
Bırak ben. Hayır hayır.
<laughs>
Atsın.
Bence karlı çıkardım. Bence karlı, bence karlı çıkardım.
Demek ki havaya atacağız ha.
Bana onu Emir öğretti o günü. Emir'in taktiğini uyguluyorum. <laughs>
Ya.
Allah kahretsin, ah elim gitti.
Dakikalık videoda bir kere şey denk getiremedik ya.
<laughs> Bir kamyon dayak eden var. <laughs>
Ter attım ama bana gelecek gene bir şey diye ya. Böyle yapınca ne oluyor?
Şu niye sen yapma.
Tamam.
Hmm, kahretsin. Moralim sinirlendi.
Bitti.
Hepimiz kardeşiz bu ülke ne diye?
Kardeş. <laughs>
Ne bakıyorsun? En son, en son onu seçtim baba.
Oğlum. Beni seçtin ya, kırbaç yedim ya.
En son. Yok kırbaç değil.
Kıvranıyordum ya burada.
Lastik yedi ya, o lastik yedi.
Kırbaç.
Arkadaş ya.
Ama şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben bir ton dayak dedim, hiçbir şey yapamadım.
O senin suçun.
Taş kağıt makas yapalım. İki üç elden süt.
Evet vallahi var ya yandım ya.
Tamam.
Aynen abi.
Tamam.
Allah var ya, Allah Allah'a sığındım ya. Vallahi götüm var ya patates.
Evet.
Çekme. O tarafa bak. O tarafa bak.
Hadi lan.
<laughs> O tarafa bak.
Hadi lan.
O tarafa bak. O tarafa bak. O, o tarafa bak ya! O tarafa bak. Sonra acıyor.
<laughs>
E K M sıfır altmış iki. Ayağa kalk. <laughs> Oo. Uzak dur lan.
Daha. Gel bebeğim, gel. Gel bakayım. Gel şu. Seç bakayım.
Bacağı ağda yapıştır.
Neydi? Ağda. Gel.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Ağda.
Diğer bacağı aç. Orada, orada, hayır, hayır, diğer bacağı.
Hayır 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 var kalk.
O zaman her yere yap.
Niye iki tane?
Abi zaten az. Ne iki tane?
Ne azı oğlum, yan alıyor ya yine oğlum.
Almıyor, almıyor.
Almıyor, almıyor, almıyor. Sen öbürünü yap, beni yapma.
Sen kız olsaydın.